Merhabalar. Bugünkü konumuz eliminasyon diyeti. Bununla alakalı son zamanlarda çok fazla soru alıyorum. Gerek hastalardan, gerek sizlerden. En çok aldığım soru öncelikle bir eliminasyon diyeti nedir? Şimdi bunu çok yerde görmüş olacaksınız. Aslında bu nedir kısmını birazcık kısa geçeceğim. Özellikle bununla alakalı net bir kanıya, neden bunu yaptığımıza dair fikre sahip olmak amaçlı internet sitemdeki gıda intoleransları, gıda alerjileri yazısına bakabilirsiniz. Bayağı ayrıntılı anlattım orada bilimsel çalışmalarla beraber. Ama kısacası eliminasyon diyetinden bahsedersek, eliminasyon diyeti belli başlı gıdaları belli bir süre boyunca, bu süre de kişiden kişiye göre değişiyor. Birazdan bu konuya değineceğim. Gıdaları hayatımızdan çıkartmak ve bu gıdaları sonrasında deneyerek vücudumuzun verdiği yanıtı görmekten ileri geliyor. Peki neden ortaya çıkmış bu gıda eliminasyon diyeti? Açıkçası toplumda birçok gıda hassasiyeti var ama gıda hassasiyetleri gıda alerjilerinden farklı bir senaryo. Alerji demek birazcık genetik, birazcık doğuştan gelen bir senaryo ve mekanizması farklı ve bir gıdaya karşı alerjiniz varsa aslında bir bakıma hayat boyu alerjiniz devam ediyor. Bu alerjinin seviyesi bağışıklığınıza göre azalsa da ama gıda hassasiyeti daha dönemsel bir durum. Yani gıdaları sindirip sindirememenize göre gıdaya karşı verdiğiniz, o anki yaşadığınız başka metabolik sorunların ortaya çıkarttığı patolojilerin sonucunda belli başlı gıdalara hassas duruma gelebiliyorsunuz. Bunu anlamanın en iyi yoluysa şüphelendiğimiz gıdaları ortalama 1 ile 2 ay süresi boyunca kesip bu sürenin sonunda da sırayla tek tek deneyerek bu gıdalara karşı verdiğimiz yanıtı görmek. Şimdi hocam bazen böyle hastalar muayenehaneye geldiği anda şu soruyu çok sık duyuyorum. Hani benim bence bu gıdaya karşı bir hassasiyetim yok. Ömür boyu tüketiyorum aslında, hani olsa şimdi niye 40 yaşından sonra çıktı, 30 yaşından sonra çıktı diye. Aslında gıdalara karşı hassasiyetleriniz ya da alerjileriniz belli bir seviyede hep oluyor. Ama bir şeyler içeriden bozulduğu için ya da minik minik semptomlar gösterdiği için kişi bunların farkına varamıyor. Ama biz bu gıdaları 1-2 ay kestikten sonra yeniden bünyeye tanıttığınız anda bu reaksiyonları gümbür gümbür net bir şekilde görebiliyorsunuz. Basit bir örnek vermek istersem, hani ben glutenden bence bana gluten dokunmuyor deyip de 2 ay kestikten sonra gluten deneyince hocam Karadeniz'de gemilerim battı gibi hissediyorum, her tarafım ağrıyor, gluten bana her gün bunu mu yapıyordu aslında diye çok fazla duyuyorum. O yüzden şüphelendiğimiz gıdaları, olası bir şekilde şüphelendiğimiz gıda yoksa, kronik hastalıklarımız varsaysa en temel büyük alerjenleri ki bunlar neler? Gluten, süt ürünleri, fermente ürünler gibi gıdalar başı çekmekle beraber birçok alerjen, fıstık, kaju vesaire gibi şeyler de ilerleyebilir. Belli bir süre kesmek, eliminasyona almak sizin için en doğru karar olabilir. Yalnız burada ufak bir detayı değinmek istiyorum. Genelde şu soruyla çok sık karşılaşıyorum. Neden hani 2 ay, neden 3 ay, neden 1 ay, süre neyle alakalı? Aslında buradaki süre bağırsaklarınızdaki salgısal immünoglobulin A dediğimiz bağışıklık hücrelerinin kendini rejenere etme süresiyle bağlantılı. Bu hücreler, bu salgısal immünoglobulin A dediğimiz bir immünoglobulinler Kendini ortalama 26 ile 30 gün arası rejenere ediyor. Yani bir gıdaya karşı yanıtınız ortalama 26 ile 30 gün arası resetlenebiliyor. Yalnız literatürde şöyle bir bilgi geçer. Kişinin yoğun kronik hastalıkları varsa bu rejenerasyon süreci, yenilenme süreci ya da bunun hafızasını, yani salgısal immünoglobulin A'ların gıdalara karşı aldığı hafızayı unutma süresi daha uzun olabiliyor. Bu yaklaşık 2 ayı, bazı hastalarda 3 ayı bulabiliyor. O yüzden çok yoğun kronik hastalıkları olan kişilerde ben genelde eliminasyonu en az 2 ay tutma taraftarıyım. Ama kronik bir hastalığınız yoksa, sadece şüphelendiğiniz birkaç durum varsa bir aylık bir eliminasyon sizin için yeterli olabilir. Bununla beraber eliminasyon deyince de neden gıdaların çeşidi değişiyor? Yani neden atıyorum birisi 3 gıda keserken birisi 5 gıda kesiyor, birisi 20 gıda kesiyor, birisi bambaşka bir diyet uyguluyor diye. Çünkü klinik olarak hasta başvurduğu anda kişinin şikayetlerine, semptomlarına, altta yatan patolojilerine, kan tahlillerine göre birazcık farklı senaryolar düşünüyoruz. Yani hastanın gıdaya karşı verdiği yanıtın altındaki patolojiyi keşfetmek adına, gerekirse bu patolojileri düzeltmek adına, yani patoloji dediğimiz şey sorunlar diyerekten aktarabilirim. Farklı eliminasyonlar uygulayabiliyoruz. Çünkü genelde muayenehaneye başvuran hastaların neredeyse hepsine hemen hemen başladığım eliminasyon diyetleri farklı. Çünkü semptomlarına göre kestiğimiz gıdalar farklı. Burada şu soruyla da çok sık karşılaşıyorum. Gıda hassasiyet testleri, gıda intolerans testleri ya da bir cihazlar bu konuda yardımcı olabilir mi? Yardımcı olabilir. Yalnız bir hekim olarak yıllardır yaşadığım tecrübeyi size aktarmak istiyorum. Hiçbir intolerans testi ya da cihaz testi ya da kan tahlili ya da idrar gayta tahlillerinin hiçbiri dört dörtlük sonuç vermezler. Her zaman eliminasyon birinci basamaktır. Burada gıdalara karşı yanıtlarınızı, mesela atıyorum hasta gıda intolerans testi yaptırıyor ve gluten çıkmıyor. Benim glutene karşı hassasiyetim yokmuş diyor. Ama gluten yiyince reaksiyon yaşıyor. Hani bu tahlillerde çıkmayan gıdalara karşı hiçbir şekilde tamamen hassasiyetiniz yok demek kesinlikle değil. O yüzden o tahlilleri baz alsak da mutlaka olağan şüpheliler ya da hastanın kliniğine göre şüphelendiğimiz gıdalarda eliminasyonu almaya çalışıyoruz. Size bir hekim olarak zaten abur cuburlar, paketli gıdalar, ayçiçek yağları, kanola yağları, GDO içeren tavuk, soya gibi gıdaları hayatınızdan çıkartmanızı zaten ben onları bir gıda olarak bile almıyorum. Hele ki de şekeri tamamen zaten onları elimine etmenizi düşünüyorum. Bunun dışında klinik senaryoda size tavsiyem en çok elimine etmenizi düşündüğüm, çünkü hastalarda gerçekten en yıkıcı etkiye gördüğüm gıda grupları gluten, süt ürünleri ve fermente ürünler. Şimdi şurada bir hayda kelimesini duyuyoruz. Hani fermente gıdalar çok iyiydi. Kesinlikle haklısınız. Fermente gıdalar oldukça sağlıklı gıdalar. Turşu, elma sirkesi gibi gıdalar.
Ama yapılan bir çalışmada gösteriyor ki dünyadaki insanların %50'si fermente gıdaları yeteri kadar sindiremiyor. Fermente ürünlere karşı histaminin içeriklerinden dolayı ciddi yanıtlar veriyorlar. O yüzden ben başlangıç dönemde mutlaka belli bir süre fermente ürünlerinde elimine edilmesi taraftarıyım. Hatta ben bu %50 desek de bu rakamı daha da arttırabilirim. 10 hastadan neredeyse 6-7'sinde fermentasyona uğramış ürünlere, bu kefir, elma sirkesi, turşu, kombuça gibi her türlü fermente ürüne karşı reaksiyon görüyorum. Kendim de mesela yıllardır fermente olmuş ürünlere karşı çok ciddi reaksiyon veriyorum. Belki de benim en toparlayamayan intoleranslarımdan birisi bu oldu. Belki de kendim de keşfettiğim için bu konuyu da daha fazla araştırdığım için de bu konuya bu kadar hakim olabilirim. Fermente ürünlerin kötü gelebileceğine dair. Yalnız belli bir eliminasyon süreci sonrasında fermente ürünleri denemeye aldığınız anda bu yanıtlarınız yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Yani artık bu gıdayı vücudunuz tolere edebilir, sindirebilir ve kabul edebilir boyuta geliyor. Bu boyuttan sonra da ben genellikle yavaş yavaş zaten fermente edilmiş ürünleri beslenmenize sokma taraftarıyım. Genelde gluten toplumda çok sık duyduğunuz, elimine edilmesi gereken gıdalar olarak görse de bilimsel literatürde her gün birkaç daha fazlası katılan ve benim nazarımda gerçekten hastaların daha da büyük yanıt gördüğünü düşündüğüm grupsa bence süt ürünleri. Süt ürünlerine tüh, kaka, çok kötü, asla tüketmeyin demek belki doğru değil. Çünkü benim yoğurda, kefire karşı reaksiyon göstermeyen çok fazla hastam var. Ve otoimmün bir yanıtınız yoksa zaten belli bir süre sonra bunları tanıtmaya alıyorum. Ama klinik gözlemim hakeza gene çoğu hasta gerçekten süt ürünlerine karşı ciddi reaksiyonlar veriyorlar. O yüzden yoğurt, kefir gibi fermente olmuş, aynı zamanda da sağlıklı kategorisinde saydığımız gıdalar sağlıklı besinler olsa da ilk başta eliminasyonu alıp vücudunuzun yanıtını görmenizde fayda var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Eliminasyon diyetinin süresinden bahsettik. Birazcık da derinleşmesinin çeşitliliğinden de bundan dolayı bahsettik. Bir de eliminasyonun demeyeyim de genel diyetlerin alt grupları var. Bunu da ufacık bir şekilde bu videonun arkasına ekleme ihtiyacı hissettim. Hep şu soruyla karşılaşıyorum. Neden diyetlerle alakalı herkes farklı bir şey söylüyor? Birinin iyi dediğine diğeri kötü diyor. Biri her gün ye dediğine biri her gün yeme diyor gibi çok fazla şey duyuyorum. Çünkü bilimsel literatürde aslına bakarsanız tek bir tane doğru yok. Bunu ben özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Bence kişiye özel doğrular var. O yüzden her hekim, her sağlık çalışanı bu tarz bilgileri paylaştığında siz de kendi klinik tecrübesi, kendi okuduğu çalışmalar, kendi hastalarında ettiği tecrübe nazarında bilgiler paylaşıyor. Aslında burada kimse yanlış konuşmuyor diyebileceğim bir nokta var neredeyse. Bu yüzden ben yanlış ya da doğru diye ayırmaktansa kişiye özel yanlış ya da doğru diye ayırmayı çok daha doğru buluyorum. Hakeza daha az önce bahsettiğimiz konuyla alakalı da fermente ürünler sağlıksız gıdalar mı? Hayır. Oldukça sağlıklı gıdalar ve birçok kişinin iyileşmesinde gerçekten çok faydalı gıdalar. Ama bir elma sirkesi bile, doğal yapım, ev yapımı bir elma sirkesi bile bazı kişilerde çok ciddi reaksiyonlara neden olabiliyor. Bu elma sirkesini kötü mü yapıyor? Hayır. Ama o kişi için kötü yapıyor. Burada dikkat etmemiz gereken işte küçük nüanslar var. Bunlara dikkat etmek her zaman diyet ve beslenmede çok önemli.
Benim klinik görüşüm yıllardır kendim de bir kronik hasta olduğum için, lupusla savaştığım için, lupusla beraber zamanında diyabet, polikistik over, akneler, egzamalar, yani hayat neredeyse her türlü küçük kronik hastalıklarıyla büyük kronik hastalıkları benim önüme çıkardığı için birazcık her türlü diyeti denemiş durumdayım. Aklınıza gelebilecek, duyduğunuz neredeyse her türlü diyeti hayatımın bir döneminde, bu da kısa vadeli de değil, uzun vadeli gerçekten sonuçlarını görecek şekilde yıllardır denedim. Gerek hastalarımda gerek kendimde de bunları deneyimledim. Ve size diyebileceğim tek nokta aşırılıklardan kaçınmak. Bence aşırı yağ ağırlıklı beslenmek de çok sağlıksız, yağı sıfırlamak da sağlıksız. Sürekli yoğun meyve yemek de günde 9-10 porsiyon sağlıksız. Hiç meyve yememek de sağlıksız. Birazcık dengeyi bulmak, doğru gıdaları doğru zamanda yemek bence daha altın standart. Çünkü yemeklerin zamanına odaklanmak, akşamlar olabildiği kadar aç kalmak, öğün sayısını kişiye göre planlamak. Çünkü her zaman aralıklı oruç herkes için doğru demek değildir. Bununla alakalı daha önceden bir video çekmiştim. Instagram'da ayrıyeten bakabilirsiniz ama bunun ayrıntılı bir video daha çekeceğim. Kişiye özel bir beslenme planı, kişiye özel bir tarz oluşturmak belki en doğru sonuca doğru gidiyor. Ama bu yolda hocam bunca kafa karışıklığı ve bilgi arasında ben ne yapmalıyım, neyi oturtmalıyım, nereden başlamalıyım diyorsanız bir eliminasyon diyetiyle, standart bir eliminasyonla beslenmenizi yönetmeye başlayabilirsiniz. Ve bunları yapmaya başladıktan sonra yavaş yavaş tıkandığınız yerde kendi başınıza yapacağınız senaryolarda gıdaların çeşitlendirebilirsiniz. Yani gluten süt ürünlerini kesmenize rağmen ben denedim ama hala bazı şikayetlerimde rahatlama olmadı. Ferment ürünleri de deneyebilirsiniz. Hala rahatlama olmadı, daha büyük alerjenlere doğru gidebilirsiniz. Genel alerjen grup tablosuyla alakalı dediğim gibi bu konu çok uzun bir senaryo. Gıda intoleransları ve gıda alerjileri yazım var drmelekvuslatozdogan.com'da. Buradan bu yazıyı okuyarak daha geniş bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ayrıyeten de son olarak konuyu bağlamam gerekirse diyetle alakalı, bununla alakalı ufak bir senaryoda da daha önceden de bahsetmiştim. Bu tarz diyetleri yaparken kişiler kendilerine olması gerektiğinden çok daha fazla yükleniyorlar. Yani kendilerini bir kaosa sokuyorlar, gıdalara karşı anksiyete geliştiriyorlar, yapamadıkları, bozdukları yerde kendilerine lanetler okuyorlar, depresyona giriyorlar. Bu da doğru bir senaryo değil. Çünkü 1-2 ay boyunca kestiniz gıdayı. Amacımız bağırsakları, vücudumuzu, inflamasyonu toparlamak ya. 2 günlük yaşadığınız yoğun bir stresle toparladığınız bir bağırsak florasını yeniden mahvedebilirsiniz. Bu süreci olabildiği kadar anksiyetik bir şekilde lanet olsun ben bunu yemiyorum diyerekten değil de ben bunu yemiyorum ama aa bak yiyebildiğim çok fazla gıda var. Çeşidimi nasıl arttırabilirim, neler yiyebilirim, nasıl çeşitlendirebilirim, daha sağlıklı neler tüketebilirim gibi bakmanız. Bu dönemi kendinize yaptığınız bir yatırım, kendinize yaptığınız bir iyi bakmak, kendinizi sevme serüveni olarak değerlendirmeniz gerçekten çok önemli bir data. Çünkü çok fazla kişi gıdaları kestikten sonra hani bir gıdalarla çok büyük bir bağ oluşturan kişilerde özellikle bir anksiyete senaryosu oluşmaya başlıyor. Kişi kendini çok yoğun bir şekilde kaosa girmiş, depresyona girmiş gibi hissediyor. Burada yapacağınız en güzel şey planlı olmak, programlı olmak.
Ve aynı zamanda bunu yemiyorum ama neler yiyebileceğim diye çeşitlerinizi arttırmak. Çünkü sağlıklı bir eliminasyon diyetinin birincil kuralı neyi kestiğiniz kadar yerine ne kadar çeşitlilikte sağlıklı gıdaları, ne kadar çok sebze, meyve, çiğ kuru yemişler gibi gerekli oranda hayvansal gıdalar, gerekli oranda yumurta, gerekli oranda baklagiller, tahıllar gibi şeyleri çeşitlilikle, ne kadar geniş çeşitlilikle koyarsanız o kadar iyi olur. Yani çünkü vücudunuzun birçok vitamin minerale karşı doymasını sağlayacaksınız aynı zamanda çeşitlilik skalanızı geniş tutarsanız. Umarım video genel anlamda yardımcı olmuştur. Videolarımızın bu eliminasyon diyetinin daha ayrıntılı alt basamaklarıyla alakalı videolar devam ediyor olacak. Herkese şimdiden iyi günler dilerim.